İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir patates salatası tarifi hazırladım. Sizler de benim gibi patates salatasını yaz aylarında özellikle çok seviyorsanız mutlaka bu tarifi bir kenara not edin. Sosuyla çok özel. Evet, hemen başlayalım. 1 kilo patatese ihtiyacımız olacak. Patatesleri öncelikle soydum. Sonrasında iri olacak şekilde doğruyorum. Böyle küp küp değil, böyle çatala rahat bir şekilde gelecek şekilde doğruyoruz. Ben kabuklarını soyarak haşlamayı tercih ettim. Dilerseniz kabuklu bir şekilde de tabii ki haşlayabilirsiniz. Bunun için bu buhar aparatını kullanıyorum. Şimdi patatesleri bunun üzerine taşıyacağım. Sonrasında genişçe bir tencerenin zeminine bir miktar su koyacağım. Ancak suyu koyarken dikkat edelim. Patateslerin zemini, yani süzgecin zemini suya temas etmesin. Evet, yerleştiriyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiştirdikten sonra kapağını kapatıp orta ateşe yerleştireceğim. Eğer bu aparatınız yoksa bir süzgeçle de bu işi yapabilirsiniz. Sadece biraz daha uzun süre haşlamak gerekiyor. Nasıl uygun görürseniz. Evet, şimdi onlar haşlana dursun. Bizler de sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Labneli bir sos hazırlıyoruz. Elimdeki kutuda 400 gram labne var. Herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Şimdi bu labnenin yarısını, yani 200 gramını sos için kabıma alıyorum. 150 ile 200 gram arası labne kullanabilirsiniz. Ara sıra indirime girdiğinde çok uygun oluyor labneler. Bir dolu dolu yemek kaşığı hardal sosu ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım. Zeytinyağı yoksa ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir adet de limon suyuna ihtiyacımız olacak. Orta boy bir limon kullandım. Tuz eklemiyorum sosa. Sonrasında ihtiyaç hissederseniz ekleyebilirsiniz. Sarımsak isteğe bağlı, 3 diş ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsaklı ayrıca güzel oluyor. Evet, sosumuzun malzemeleri bunlar. Şimdi çok iyi bir şekilde karıştıracağım. Sosu karıştırdıktan sonra eğer kıvamı yoğun gelirse şöyle yarım çay bardağı soğuk su ekleyebilirsiniz. Ya da turşu suyu da kullanabilirsiniz aynı şekilde. İyice karıştırdıktan sonra buzdolabına kaldıracağım ve sonrasında patatesler haşlandığında kullanmaya başlayacağım.
Çok güzel bir sos oluyor. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka bir kez de olsa tecrübe edin. Sosu buzdolabına kaldırdıktan sonra yeşilliklerimize geçiyoruz. 4-5 dal taze soğan incecik olacak şekilde doğruyorum. Küçük bir demet de dereotu kullanıyorum. Onu da yine ince olacak şekilde kıydım. Bir tutam da taze nane ilave edeceğim. Varsa mutlaka kullanın. Dereotu yerine maydanoz da kullanabilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa, ama bu haliyle yaparsanız çok çok güzel olacaktır. Bu arada tariflerimi de beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazarak videolarımı destekleyebilirsiniz. Bu tarz salataların en güzel garnitürü herhalde közlenmiş kapya biberdir. 2 adet kullandım. Konserve kullanabilirsiniz. Hemen közleyebilirsiniz ocakta. Evet, şimdi küp küp olacak şekilde onu da doğradıktan sonra tüm malzemelerim neredeyse hazır. Evet, patateslere çatal batırdığınızda rahatça giriyorsa artık haşlanmış demektir. Patateslerin haşlandıktan sonra sosla buluşmadan önce mutlaka iyice soğumuş olması gerekiyor. Şimdi bir kenarda 15 dakika kadar patateslerin soğumasını bekleyeceğim. Patateslerim de soğuduktan sonra artık servis tabağına alabilirim her şeyi. Bu arada kendi hayal gücünüze ya da damak tadınızın lezzetine göre mısır ekleyebilirsiniz. Haşlanmış konserve mısır ya da kornişon turşusu da ilave edebilirsiniz bu tarife. Ve evet, patatesleri de ilave ediyorum. Yeşillikler için ekstradan tuz kullanmadım ama salatanın tadına bakarak tuz ekleyebilirsiniz. Şöyle 2 çay kaşığı kadar. Ve sosumu ekliyorum. Sonrasında çok iyi bir şekilde karıştıracağım ve soğuk bir şekilde de servis edeceğim. Özellikle ikindi çayına, çayın yanına çok güzel giden bir tarif. Eğer sizler daha önce bu tarifi tecrübe etmediyseniz mutlaka benim ölçülerimle tecrübe edin. Misafirleriniz çok beğenecektir. Ve tabii ki patates salatası benim gibi sizin için de bir öğünse gayet doyurucu bir şekilde bir öğün olarak da değerlendirebilirsiniz bu tarifimi. Şu sıcak havalarda çok güzel gidecek, hem hazırlanması çok basit bu tarifi tecrübe etmeniz temennisiyle. Bugün de sizlere veda ediyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep mutlu, hep kendiniz olarak kalın. Hoşça kalın.